Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaşar. PUBG Mobile'in 3. bölümüyle karşınızdayım. Evet, bildiğiniz gibi önceki iki bölümde sürekli ölmüştüm. Bu yüzden de bu bölümde telefondan oynayacağım. Diğerlerini de emülatörden oynamıştım. Bakalım burada daha iyi oynayabilecek miyiz? Yeni 3 parmağa geçtim. Zaten göreceksiniz. Hemen oyun ekranımıza geçelim. Evet, oyun ekranımıza geçmişken aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Evet, buradan hemen geliyoruz. Buradan 4 kişi yapalım. Otomatik eşleşme olmasın. Gene 4 vs 1 atacağız. Başladım, bakalım eşleşmeyi hemen bulabilecek mi? Evet, eşleşmeyi buldu bakalım. Bu arada şu üstüme çarpıyor mikrofon. Tık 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 ses gelebilir. Bakalım oyunun sesi fazla gelirse mecbur oyunun sesini size kapatacağım. Mikrofonu sadece açacağım. Burada bir tane kulaklığımın mikrofonu var. Eğer sesim bundan az gelirse, çünkü ne olmuş buna ya? Eyvah. Bir ben bunu ayar yapıp geliyorum. Evet, direkt uçaktan başlattı. Hemen şöyle bakıyorum. Nereye atlayabiliriz? Gene Tokilere atlayacağım. İlk bölümde de olduğu gibi. Bakalım Tokilerde bir şey yapabileceğiz mi? Direkt Tokilere atlayacağım. Bu arada tekrardan söyleyeyim. Oyunun sesi fazla geliyor olabilir kayıtta. O yüzden kulaklama mikrofonunu alırsam oyunun sesi size gelmez. Yani onu söyleyeyim dedim. Yani yoksa yapacak bir şey yok. Oyunun sesi fazla gelirse iki tane kayıt alayım dedim. Bu şekilde yapacağız. Bakalım. Bu arada jiroskop açık. Ekran sallanabilir falan. Evin içine indim ya. Tamam, hemen o zaman loot yapmaya başlayalım. Bu arada jiroskopu kapattım hemen inerken. Vazgeçtim açmaktan. Bakalım neler yapabileceğiz. Şöyle hemen şey yapalım. Gördüğünüz gibi 3 parmak şekliyle oynuyorum. Yeni geçtim bu arada. Tam alışamadım. Şöyle silah var mı? Lazer, lazer olur. Lazer alalım. El bombasını da alalım hadi. Bu ne? Mosin bilmem ne. Kar 98'e çok benzettim. İlk defa görüyorum bu arada bu silahı. Adam var. Nerede adam? Ateş ediyor sağda. Nerede? Garip. Yürüyor şu an. Garip, adamı bir türlü bulamadım. M416 bulduk bu arada, güzel. Binada değil mi adam? Nerede o zaman? Aa, arkadan girmiş. Nerede? Şuraya da AK'yi alalım ya. Ben o silahı tam bilmiyorum. O yüzden riske girmeyelim. Bakıyorum. Şöyle bir gidiyorum bakalım. Scar buldum ama boş ver. Bakıyorum şu anda etrafa. Şöyle dolanalım bakalım. Ses. Şu adam mı? Adam. Öldü adam. Gitti. Şu evden bir çıkıp lootuna bakacağım. Bot muydu acaba? Bu eve girilmiş. Gidelim bakalım. Şöyle araba. Oo, dur. Önümdeymiş adam, görmüyorum. Şu bottu büyük ihtimal. İçinde. Öleceğim büyük ihtimalle. Şöyle bakayım. Gördü büyük ihtimalle beni.
Düştü bu. Hadi. Ben 3 kişi mi aldım daha yeni? Şu an bir kendime gelemedim. O AK'yi uzun menzil yapalım. Şöyle yapalım. Sakin mi şimdi? Onu da öğrenmem gerekiyor. Bir enerji içeceğe gider. Şuna bakalım. Bunda da AK varmış. Başka da bir şey yok. Bir en yukarı çıkalım bakalım. Çatıya çıkıyorum şu an. Bir şey var mı? Yok gibi. Bu ne? Yok doğru düzgün bir şey ama 5 kill şu an benim için çok iyi bir şey. Şu an bir iyiyiz. Bakalım haritaya bakalım. Şöyle güzel alandayız da. Böyle etrafa bakıyorum şu an. Okuldan hiç ses yok ya. Şuraya çıkılabiliyor mu? Şuraya çıkarsak. Heh. Şuraya çıkamıyoruz mu ya? Uçak. Adam. Şimdi adam burada mı? Ayak sesleri duyuyorum ama. Çıkıyor. Çıkıyor. Ölmemiş. SKS alırım. Gayet güzel. 6 kill'le gidiyoruz. Bunların takım arkadaşları... Dur iptal iptal içme. Takım arkadaşları yok mu bunlar? Şu an çok heyecanla gidiyoruz. Heyecanlıyım. Bu arada alanı vermiş bu tarafa. Arabaya binip ufaktan biz buradan kaçalım. Aşağı ineceğim. Arabaya gideceğim bakalım. Sonra alana gidelim. Heyecanlı baya. Haydi bakalım. Direkt alana uçacağım. Drop atmış mı? Drop attı. Ona gideyim mi direkt? Direkt drop'a uçacağım ya. Çok uzak be. Çok uzak ora. Buralarda bir yerlerde duralım ya. Şurada mesela. Adam. Bana mı sıkıyorlar? Şu an belki izleyenler diyor ki noob'lara karşı oynuyor ama ben de o kadar iyi oynamıyorum. Şu an benim için çok büyük bir başarı yani. Öldü. Tamam yukarı çıkalım. Yatalım mı şuraya? Tamam alanı şuraya verdi. Gidelim o tarafa doğru. Haydi bakalım. Şu evlerden bir ses var.
Ben onu nasıl vurdum ya? Güzel. Her an ölebilirim. Hazırlıklı olmakta fayda var. Nerede vurduğum adam? Görünmüyor. Drop gene uzak. O zaman gene şöyle bir yere çıkalım ya. Aha, öldü benim vurduğum adam. Şuraya bakayım bir. Güzel alan bayağı daraldı. 23 kişi var. Şu evlerde biri olabilir mi? İlk 20'nin içerisindesin yazdı. Bot galiba, yoksa ölürdüm burada. Çantada yer yok. Şu enerji içeceğinden bir daha içeceğim. Alan verdi. Nereye verdi? Oo. Biz gidelim o zaman ufaktan. Haydi araba gel. Alana doğru bakalım gidelim. Fena değil, güzel. Güzel yer yani. Şuraya yatalım mesela. Adamların çoğunu haritada da doğru okudum bilmiyorum ama büyük ihtimal orada. Biraz arkamı kollamam lazım alana girene kadar ama idare edeceğiz bir şekilde. Dedim ve arkamda adam çıktı. 13 leş oldu. Korkuyorum şu anda ya. Arkamda hala adam olabilir. Çoğu buraya kadar bottu büyük ihtimalle. Ona rağmen zorlandım yani. Geldi alan. Oo, buraya gitmem lazım benim. Yürüyerek mi gitsek? Yok, arabayla gidelim ya. Şöyle sürelim arabamızı oraya. Adam var. De bu vuramadım ya. Kaçtı. Kaçtı adam. Arkadan. Nerede oğlum? Neredesin lan? Dur şimdi onu boş ver. Cam basalım birazcık. Az daha ölüyordum o adama. Bundan sonrasını yürüyerek devam edeceğim. 3 kişi kaldı. Benimle birlikte yani. Bensiz 2 kişi var. Drop var. Ölü var. Çok açıktayım ya. Çok heyecanlıyım şu an. Adam var. Son adam nerede? Nerede adam ya? Alan gelecek şimdi. Ha, sis attı. Buranın içinde. Nerede adam? Nerede bu adam?
Oraya adam nasıl ikinci olduk? İnanmıyorum şu an 4 vs 1 atarak ikinci oldum. Kendime gurur duyuyorum yani şu anda. Çok iyi bir el attık bence. Birinci olamamam gayet normal diye düşünüyorum. Harika bir maçtı. Benim için daha doğrusu. Çıkalım maçtan bakalım. Kaç kill almışız onu da bakalım. 14 kill aldık. İkinci, bu arada şunu hareket ettirmeyeyim de. 14 kill aldık. İkinci olduk. Çık diyoruz ve bakalım. Videoyu bitirelim artık. Evet, 14 kill alıp ikinci olduk. Mobilden mi devam edeyim, emülatörden mi, onu da yazarsanız sevinirim. Çünkü gördüğünüz gibi emülatörden ikinci olduk. Bilgisayardan baya kötü oynuyorduk. Emülatörden mi devam edeyim, mobilden mi devam edeyim? Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.